Sayın Cumhurbaşkanımızın kadına yönelik şiddetle mücadele noktasındaki iradesi çok açık. AK Parti'nin 20 yıldır kurumsal iradesi çok açık. Bizim açımızdan kadına yönelik şiddetle mücadele tartışılması dahi abes olan bir mesele. Tartışılamayacak kadar önemli bir mesele. Biz bakın bu seçim beyannamemizde de zaten aslında konuştuğumuz konuların önemli bir kısmı aile temelli, aile ekseninde dönen meseleler. Ama o aynı zamanda 20 yıldır da AK Parti iktidarları sürecinde ailenin güçlendirilmesi, desteklenmesi, huzurlu, mutlu, sorunlarını çözebilme becerisi elde etmiş ailelerin inşası için elimizden gelen her türlü çabayı gösterdik. Aile eğitim programlarından aile danışmanlığına, şiddetle mücadeleden ekonomik olarak desteklenmeye, çocukların desteklenmesinden işte istihdama erişime kadar pek çok noktada, sağlıktan diğer başlıklara kadar pek çok noktada güçlü bir aile inşa etmek, mutlu, huzurlu bir aile inşa etmek için elimizden gelen çabayı ortaya koyduk. Nagihan Hanım, bizim inancımızda insan eşrefi mahlukattır. Dolayısıyla kadın ve erkek insanlık onuruna uygun bir biçimde yaşamak, eğer bu hakkı ihlal ediliyorsa kamu olarak, devlet olarak da bu ihlalle mücadele etmek zorunda olduğumuzu düşünüyoruz. Dolayısıyla şiddet gibi son derece çirkin, son derece insanlık onuruna hakikaten aykırı bir eylemin bir şekilde hoş görülmesi zaten mümkün değil de bir şekilde ihmal edilmesi, görülmemesi, efendim görmezlikten gelinmesi gibi bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla bizim bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da şiddetle mücadele noktasındaki irademiz çok keskin, çok kesin ve aralıksız devam edeceğiz.